Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Ahlak ve Vatandaşlık Eğitimi 1 dersimizin 4. ünite konu anlatımını yapacağız. Konumuz evrensel ahlak. Öncelikle dünyanın ihtiyacı olan ahlak bölümüyle başlıyoruz. İnsanoğlu dünyanın her coğrafyasında benzerdir. Asya, Avrupa, Afrika fark etmez. Çünkü insanların kaygı, korku, sevinç, şaşkınlık gibi duyguları vardır ve bu duyguları hissettiğinde verdiği tepkiler birbirine benzer. Kültürü, dili, dini, rengi farklı olsa da insanlar yaratılış olarak birbirine benzer. Neden? Çünkü aynı yaratan onları yaratmıştır. Yaratılanları hoş gör, yaratandan ötürü der Mevlana. Dolayısıyla sevinçten kahkaha da atar, bir dostunun omzuna yaslanıp ağlayabilir de, sevinçten gözyaşları da dökebilir. Hayattaki bütün yaşantılar insan içindir, değil mi? İşte bu yaşantılar içinde ahlaklı olmak bireyi mutlu yapar, huzurlu yapar, saygın hale getirir. Bu yüzden mutlu bir yaşantıya açılacak kapının anahtarı ahlaktır diyoruz. Kültür, dil, din veya renk farklılıklar olsa da insanlar yaratılış olarak birbirlerine benzemektedirler. Esmeri, sarışını, kumralı. Örneğin sevindiğinde güler, üzüldüğünde ise bir dostunun omzuna yaslanıp ağlar. Ahlaki değerlere sahip olmak insanın mutlu, huzurlu ve saygın bir hayat sürmesini sağlamaktadır. Tam tersinde düşünebiliriz. Ahlaki değerlerini kaybeden biri mutlu olamaz, huzurlu olamaz, toplumda ve çevresinde asla saygın bir yer edinemez. Ahlaki değerlerin peki temeli nedir? Ahlaki değerlerin temeli insanlık tarihi kadar eski olan aslında vicdandır. İnsanlar akıl ve iradeye sahip oldukları için cüz'i iradeler olduğundan dolayı insan bir şeyin iyi mi kötü mü olduğunu aklıyla ayırt edebilir ve onu yapabilir. Dolayısıyla insanlar var olduğu sürece ahlaki değerleri yaşatacak ve kendisinden sonra gelen nesillere de bunu aktaracak, o nesiller de bunu devam ettirecektir. Bu nedenle insan var olduğu sürece iyi ile kötüyü, yanlış ile doğruyu, hak ile batılı birbirinden ayıracak olan ahlaki değerleri yaşatıp ne yapacak? Nesilden nesile aktaracaktır.
Ahlak insanı diğer canlılardan ayıran aslında en önemli bir kavramdır. Mesela hiçbir kedi için, hiçbir inek için, hiçbir tavşan için ahlaklı ya da ahlaksız dendiğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü bu akıllı ve iradeli olan ancak insan için kullanılan bir sıfattır. Evrensel ahlak ise kültürel, toplumsal, dini farklılıklardan bağımsız olarak tüm insanların kabul ettiği ahlaki ilkelerdir. Dolayısıyla bu ilkeler Türkiye'de de, Amerika'da da, Çin'de de, Rusya'da aslında aynıdır. Uygulanması tabii ki kişilere bırakılmıştır. Mesela adalet, dürüstlük, saygı, sevgi bunlar temel erdemlerdir. Tüm dünyadaki tüm dinler, tüm toplumlar, tüm kültürler bunu aynı kabul eder. Bunlar insanları iyiye ve doğruya yöneltir. Yabancı filmleri dahi izleseniz oralarda adaletin, dürüstlüğün, saygının, sevginin ne kadar kutsal olduğunu görürsünüz. İhtiyaç sahiplerine kol kanat germek, Amazon havzasında yaşayan bir kabilede de vardır, iyidir, iyi kabul edilir. Bangladeş'te de yine iyi kabul edilir. Bulduğu cüzdanı sahibine ulaştırmak, vermek Meksika'da da aynıdır. Rusya'da da, Çin'de de, Türkiye'de de aynıdır. Verdiğiniz zaman işte ahlaklı oluyorsunuz. Vermezseniz İran'da da olsanız, Japonya'da da olsanız kötü kabul ediliyorsunuz. Maddi durumu yetersiz olan başarılı bir öğrenciye burs imkanı sağlayarak onları okutmak dünyanın her yerinde takdir edilen bir ahlaki davranıştır. Dolayısıyla insanların yaşadığı toplumun kültürü, dili, dini farklı olabilir fakat ahlaki davranışlar nedir? Evrenseldir. Dünyanın her yerinde onaylanan davranışlar genellikle doğru ve hoş karşılanırken kabul edilmeyen davranışlar da yanlış olarak kabul edilir. Mesela insan onuruna saygı, yani her bireyin değerli olduğunu, haklarının olduğunu kabul etmek dünyanın her yerinde aynıdır. Adil davranma, herkesin eşit bir şekilde muamele görmesi ve adaletin sağlanması. Kötülük yapmama, başkalarına zarar vermekten kaçınma ve iyilik yapma. Dürüstlük, doğru olma, doğruyu söyleme ve güvenilir olma. Empati, başkalarının duygularını anlamada ve onları anlama çabası. Özgürlük, bireylerin kendi kararlarını alabilme ve kendi yaşamlarını şekillendirme hakkına saygı gösterme. İyilik yapma, başkalarının refahını artırmak ve onlara yardım etmek için çaba göstermek, çalışmak, gayret etmek. Cömertlik, başkalarına yardım etme, paylaşma ve destek olma. Sadakat, verilen sözleri tutma ve diğerlerine karşı güvenilir olma. İşte tüm dünyadaki evrensel kabul edilen ahlaki ilkelerdir. Ha, yapıp yapmama tabii ki insana kalmıştır.
Evet, bir sembol vardır, bir heykel vardır. Bakın, adaletin sembolü heykeli. Kadının bir elinde kılıç, bir elinde ise terazi bulunur. Bakın, sağ elinde terazi var, sol elinde kılıç var. Kadının elindeki kılıç adaletin verdiği cezaların caydırıcılığını ve gücünü temsil eder. Yani siz bir hırsızlık yaptıysanız, bir kişiyi öldürdüyseniz işte kılıç kanunu temsil ediyor. Terazi de adaletin dengeli bir şekilde dağıtılması gerektiğini, yani zengine de aynı kanun, fakire de aynı kanun, kadına da aynı kanun, erkeğe de aynı kanun. Ya da yapılan suçun işte oranına göre diyelim bir banka soygunuyla bir bakkaldan ekmek çalma arasında bir fark olması lazım, değil mi? İşte kadının gözünün bağlı olması ise tarafsızlığını simgeler. Dolayısıyla mahkemelerde rüşvet, taraf tutma olmaz. Adalet mülkün temelidir. Evrensel bir nitelik taşıyan bu sembol dünya üzerinde birçok demokratik ülkede adalet temsil etmektedir ki adaletin olmadığı yerde zulüm olur, haksızlık olur. İkinci olarak sevgili arkadaşlar, sorumluluk her yerde konumuza bakacağız. Evet, haklarımız var, sorumluluklarımız var, ahlaki değerlerimiz var. Örneğin çevreyi temizlemek bizim sorumluluğumuz değildir, görevimiz değildir. Ancak çevreyi kirletmemek bizim sorumluluğumuzdur. Bu hareketle davrandığımız zaman hem insanlara hem kendimize karşı hak ve sorumluluklarımızı yerine getirmiş oluruz. Sorumluluk ancak davranışlar sayesinde gözle görülür, değil mi? Yoksa içimizden ne kadar sorumlu olduğumuzu övünürsek övünelim, davranışa yansımadığı sürece bir kayda değer hükmü yoktur. İnsanların birbirine gösterdiği davranışlar çerçevesinde evrensel ahlak ilkeleri oluştu. Yukarıda saydık onları. Bu ilkelerden işte adalet, insanların haklarını ve yükümlülüklerini belirleyen kuralların adil ve tarafsız olmasını gerektiriyor. Eşitlikse insanların haklarını kullanabilmeleri için gerekli koşulların adil bir şekilde sağlanması gerekir. Saygı her insanın doğuştan sahip olduğu temel hak ve özgürlüklerin ve bu değerlerin ihlal edilmemesi, saygı gösterilmesi işte budur. Sevgi ise insanlar birbirleriyle uyumlu, birbirlerine karşı saygılı, anlayışlı, merhametli olmalarıdır. Barış, bireylerin çatışma ve savaşlara karşı durmalarını, gerek kendi yaşantısında gerekse toplumda huzuru korumalarını ister. O yüzden kendi içimizde barışık olduğumuz zaman ailemizde de barışık oluyoruz. Arkadaşlarımızda da barışık oluyoruz. Çalıştığımız kurumlarda, okullarda, dolayısıyla yaşadığımız toplumda barışı seven bir insan haline dönüşüyoruz. İşte bu ilkeler evrensel ahlakın genel çerçevesini oluşturuyor. Bu ilkelerin hayata aktarılması insanların kendi iradelerine, bilinçlerine, akıllarına ve vicdanlarına bırakılmıştır.
Evrensel ahlak ilkeleri çerçevesinde dünyanın her yerinde bireylerden beklenen elbette pek çok sorumluluklar vardır. Üzerimize düşen görevleri en iyi şekilde yerine getirdiğimiz zaman işte sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluyoruz. Birisinin bizi takip etmesi, kameraların bizi görmesi, annemizin babamızın bizi gözetlemesi gerekmiyor. Sorumluluğumuzu kimseden telkin, kimseden emir beklemeden yerine getirmemiz gerekiyor. Yaptığımız işleri de en güzel şekilde yapmamız gerekiyor. Sorumluluk kavramı genel olarak üzerimize düşen görev olarak tanımlıyoruz. Üzerimize düşen neyse yaparız diye bir güzel söz vardır mesela. Kişinin çözüm odaklı, irade sahibi, öz saygısı yüksek, kendini gerçekleştirebilen biri olmasında sorumluluk sahibi olmasının elbette payı çok büyüktür. Sorumluluk özgürlüğün bedelidir der Elbert Hubbard. Çok güzel bir söz. Özgürsek sorumluluğumuzu da yerine getireceğiz. Dünyanın her yerinde insanlığın ortak mirası olan evrensel ahlaki değerlere sadık kalarak birbirimize karşı sevgi, adalet ve anlayışla yaklaşacağız. Bu ilkeler evrensel ahlakın genel çerçevesidir aslında. Bu ilkelerin hayata aktarılması insanların irade, bilinç, akıl ve vicdanına bırakılmıştır. Çocuk dünyanın her yerinde çocuktur. Dolayısıyla Amerika'da da, Ukrayna'da da, İran'da da, Filistin'de de çocuklar öldürülmemelidir. Onlara karşı tepki oluşturulmalıdır. Dinine, diline, renkine, ırkına bakmadan. Evrensel ahlak ilkeleri çerçevesinde dünyanın her yerinde bireyden beklenen elbette pek çok sorumluluklar var. Şimdi bu sorumlulukları kısa kısa değinelim, sizlere anlatalım. İşte kanunlara uymak, dürüst ve güvenilir olmak, haksızlığa seyirci kalmamak. Çünkü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Temiz olmak, yaşadığı çevreyi temiz tutmak, şiddetin her türlüsüne karşı çıkmak, toplumsal sorunlara duyarlı olmak, yaşantısına saygı ve sevgiyi temel almak, savurganlıktan kaçınmak, tutumlu olmak, merhametli olmak, bunlar nedir işte sorumluluklarımızdır. Mesela sınıfımıza öğretmeniniz geldi, herkes masasının altını temizlesin dedi. İlk tepki ne olur sizce? Öğretmenim biz hizmetli miyiz? Niçin biz temizliyoruz? Ama orayı kim kirletti? Siz. O temiz tutmak sizin sorumluluğunuz değil miydi? Oraları evet, ama tutmadınız bak. Sorumluluğunuzu yerine getirmediğinizden dolayı görevlendirildiniz. En azından onu yapın. Konfüçyüs'ün muhteşem sözüyle devam edelim. Herkes dünyayı değiştirmek ister ama kimse odasından çıkıp ışığı kapatmaz.
Yani elin altına taşını koymaz demek istiyor. Herkes evini, bahçesini, sokağını temiz tutsa dünya ne kadar güzel olur, değil mi? Sadece insanlara karşı değil, diğer canlılara karşı da elbette sorumluluklarımız var. Nedir? İşte ekosistemlere zarar vermemek, doğal yaşam alanlarını korumak, hayvanlara karşı merhametli olmak, hayvanların ihtiyaçlarını karşılamak, sürdürülebilir ve çevre dostu beslenme alışkanlıkları benimsemek, geri dönüşüm ve atık azaltma uygulamana katkıda bulunmak, karbon ayak izini azaltmak ve iklim değişikliğine mücadele etmek, hayvan hakları ve çevre koruma kanunlarına bilgi edinmek ve farkındalık yaratmak. İşte bunlar bizim sorumluluklarımızdan bazıları. Benim hayalim diye çok güzel bir şiir var. Onu sizin için okuyacağız. Sorumluluklarımız sürdürülebilir bir dünya için çok önemli. O yüzden herkes kendi domatesini, biberini yazın bahçesinde yetiştirebilir. İlaçlar kullanmadan doğal olarak, değil mi? Bakın ne diyor benim hayalimde. Adaletin sesi ol, doğruyu söyle. Barıştır küskünleri, bitir dargınlığı. Ahlaklı olmaktan yana olsun bütün gayretin, insanlar başını yastığa huzurla koymalı. Kim olursa olsun elden bırakma saygıyı. Başını çevirip geçme, duyarlı ol çevrene. İsraf etme sakın, düşün yarınları, merhametli olmayı öğret kendine. Gönül ferahlatsın, iyi gelsin sözlerin. Ahlaktır, edeptir, saklı hazine. Can için, canan içindir bu gayretin. Özlemini duyduğum bir dünya var hayalimde. Sevelim, sayalım, bu dünya kimseye kalmaz. Hoş bir sada bırakmak için işte ahlaklı olmak, dürüst olmak, sorumluluklarınızı yerine getirmek gerekmekte. Evet, şu anda günümüzün popüler bilimi, sanatı, sporu var biliyorsunuz. Onlarda da ahlak gerekiyor. Atatürk'ün muhteşem bir sözü var. Ben sporcunun zeki, çevik, kuvvetli, aynı zamanda ahlaklı olanı severim diye spor salonlarımızda yazar bu söz. Şimdi bilimde, sanatta, sporda insanların farklı yönlerini sergileyebildikleri, toplumsal hayatı zenginleştiren alanlar olduğunu görüyoruz. Bu alanların her birinin kendi çalışma ilkeleri vardır, kendi ahlaki sorumlulukları vardır. İşte bu alanlarda ahlaki sorumlulukları hareket etmek, disiplinli çalışmak bireyleri başarıya ulaştırır ve toplumsal hayata da katkı sunar. Dolayısıyla bilimsel çalışmalar ahlaki ilkeler göz önünde bulundurularak yapılmalıdır. Yoksa insanlığı felakete götürecek çalışmalar yapılmamalıdır. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Yani öğrendiğimiz ilim, bilgi, eğitim bizi biz yapan değerleri hatırlatacak. Ben kimim sorusuna cevap verecek. Benim görevim nedir sorusuna cevap verecek. İşte evrenin veya olayların bir bölümünü konu alan, deneye dayanan yöntemlerle gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgilere bilim deniyor. Neden? Sonuç ilişkisine dayanıyor.
Bilimsel çalışmaların ahlaki sorumlulukları arasında doğa ve canlıların sahip olduğu hakları gözetmek, yaşam alanlarını korumak, olumsuz etkileri en aza indirmek, minimize etmek ve hayvanlar üzerinde deney yapılırken yine etik standartlara uymak gerekmektedir. Bilim gerekli izinlerin alınması ve verilerin izinsiz paylaşılmamasını gerektirir. Belirli bir alan, canlı türü veya topluluk üzerine yapılan bilimsel çalışmalarda yasal izinler alınması zaten zorunluluktur. Kaçak bilim yapılamaz. Çalışmalar sırasında ve sonrasında edinilen verilerin paylaşılmasına gerekli izinler alınmalıdır. Kaynak gösterimi ve intihale dikkat etmek lazım. Çalışmalarımızda kullandığımız verilerin hangi kaynaktan, hangi kitaptan, hangi bilim adamından alındığı muhakkak yazılmalıdır. Bu da yazılmazsa hırsızlık olur, bilim hırsızlığı. Bilimsel çalışmada kullanılan bilgi ve bulguların kaynaklarını belirteceğiz. Başkalarının yazı veya fikirlerini kendimizinmiş gibi göstermek intihaldir, yasaktır, hırsızlıktır, cezası vardır. Bilimsel çalışmalar yaparken alınması gereken ahlaki sorumluluklar var dedik. İşte nedir? Konu seçiminde doğa ve canlıların sahip olduğu hakları gözeteceğiz. Doğanın ve canlıların yaşam alanlarını koruyacağız. Etkiler önceden değerlendirilecek, olası olumsuz sonuçlar en aza indirilmeye çalışılacak. Deneylerde hayvanlar kullanırken etik standartlara uyulacaktır. Mesela koronavirüs döneminde bu durum çok tartışıldı. Çok kısa sürede işte aşılar bulunduğunu, aşıların insanlara zarar verdiğini savunanlar olduğu gibi aşıların hayat kurtardığını, ölümleri azalttığını savunanlar da olmuştur. Ama gerçek bir sonuca hala ulaşılamamıştır. Ve sanat. Sanat duyguların farklı şekillerde yansıtılmasıdır. Sanat sanat içindir ya da sanat halk içindir sözü çok meşhurdur. Bazı sanatkarlar sanatı sanat için yaptığını, halkın anlamasına gerek olmadığını, o yüzden sanat sanat içindir demişlerdir. Bazı sanatçılar da sanat halk içindir. Dolayısıyla halkın yararına, istifadesine olmayan sanatı kabul etmemişlerdir. Duygu ve düşüncelerin söz, yazı, resim, heykel gibi ifade edilmesine sanat denir. Sanat eserleri oluştururken başkalarının emeğine saygı duyulmalı, telif hakları göz önünde bulundurulmalı, eserlerin özgün olmasına dikkat edilmelidir. Belirli kurallara göre kişisel veya takım olarak gerçekleştirilen rekabete dayalı bedensel veya zihinsel yarışmalara da spor denmektedir. Spor kardeşliktir, barıştır, kavga değildir, küfür değildir, haksızlık değildir, şike değildir. Sanat eseri oluştururken bazı konulara dikkat edilecek. Başkalarının emeğine saygı duyulacak, kopya gibi durumlardan uzak durulacak, başkalarına ait eser, yazı veya fikirler kullanılacaksa muhakkak telif hakları göz önünde tutulacak. Oluşturulan eserlerin özgün olmasına dikkat edilecek. Sanatçı kendi eserlerini eleştirel bir gözle değerlendirerek sürekli olarak onu değiştirecek, geliştirecek. Yani ben bunu yaptım artık bitti demeyecek. Yeniliklere açık olacak.
Özellikle spor müsabakalarında ahlaki sorumluluklar arasında adil ve dürüst oyun sergilemek, rakiplere saygı göstermek, hakemin kararlarına ne yapacağız? Saygı duyacağız. Takımın başarısına önem vereceğiz. Zaten hakem yanlış karar verirse VAR'da düzeltiliyor. Ayrıca sporcular performans arttırıcı maddelerden kaçınacak. Barış içinde sporumuzu yapacağız. Spor ahlaki ilkeler göz önünde bulundurularak yapılacak. Spor aynı zamanda oynayanları izlemek değildir. Herkesin de en azından yürüyüş yaparak spora başlaması, vücudunu ne yapması lazım? Hareketlerle gençleştirmesi, dinçleştirmesi, hastalıklara karşı mücadele etmesi elzemdir. Atatürk der ki, spor yalnız beden kabiliyetinin bir üstünlüğü sayılamaz. İdrak ve zeka, ahlak da bu işe yardım eder. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. O yüzden sporcuların rakiplerine karşı adil ve dürüst bir oyun sergilemesi gerekir. Sporcuların rakiplerine saygı duymaları, centilmenlik kurallarına uygun davranmaları gerekir. Diyelim penaltı pozisyonu oldu. Elinize değdi. Hakem gördü, penaltıyı verdi. Bu normal. Ancak elinize rakibin eline değmediği halde hakem ne yaptı? İşte yine penaltı verdi. İşte orada sizin gidip hakem uyarıp centilmenlik gösterip işte penaltı olmadığını söylemeniz lazım. Fair play kurallarına uymamız lazım. Hakemlerin kararlarına saygı duymak, sporcuların, takımların ahlaki sorumluluğudur. Takım sporlarında bireysel başarı kadar elbette takımın başarısı da önemlidir. Dolayısıyla ben attım, ben kazandım değil de takım olarak kazandık demek lazım. Yine performans arttırıcı maddeler kullanmamak gerekir. Sporcular mücadele esnasında sonrasında kendileriyle, rakipleriyle, çevreleriyle barış içinde olmalıdır. Maç bittiği zaman kazanan tebrik edilmelidir. Kaybeden de teselli edilmelidir. Son olarak bizi geleceğe ne taşır konusuyla devam edeceğiz. Elbette geleceğe bizi tasarruf taşır, değil mi? Ahlaki davranışlarımızın toplum içinde çok önemli bir yeri vardır. Kaynakların tüketiminde de ahlaki kurallara uygun davranacağız. Araç gereçleri amaçlarına uygun ve yeterli miktarda kullanıp enerji ve paradan tasarruf edeceğiz. Görevlerimizi zamanında yapıp işlerin aksamadan tamamlanmasını sağlayacağız. Diğer insanlara saygı duyduğumuzun bir göstergesi olarak bunları yapacağız. Suda, enerjide, gıdada ve parada kaynakları israf etmeyeceğiz. Su enerji tasarrufu yaparak gereksiz alışverişlerden kaçınacağız. Doğal kaynakları korumak gibi adımlar atarak hem çevremizi hem gelecek nesilleri koruyacağız. Doğal kaynaklarımız sınırlı olduğu için bilinçli kullanacağız. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih edeceğiz. Ülkemiz Türkiye mesela su zengini bir ülke zannedilir. Halbuki öyle değildir. Sular bir gün tükenebilir. Evimizde suyu nasıl tasarruflu kullanıyorsak okulda da aynı şekilde tasarruflu kullanacağız.
Enerji tasarrufu yapmak su kullanımını azaltır. Geri dönüşüme önem vermek gibi adımlarla yine doğal kaynakları koruyacağız. Bu konuda insanları bilinçlendireceğiz ki gelecek için atılacak önemli çalışmalara faydamız olsun. Dolayısıyla su, elektrik gibi pek çok konuda tasarruflu olacağız. Geri dönüşümü destekleyeceğiz. Bireysel kararlar aldığımızda insan ilişkilerinde ve toplumsal konularda ahlaki davranışlar göstereceğiz. Bu konularda olduğu gibi kaynakların tüketiminde de ne yapacağız? Ahlaki kurallara uyacağız. Kullandığımız araç gereçleri amaçlarına uygun, yeterli miktarda kullanacağız. Diyelim okulda lavaboya girdik, sabunların hepsini bitirmeyeceğiz. Peçetelerin tamamını yok etmeyeceğiz. Suyu sonsuza kadar açık bırakmayacağız. Elektriklerin yanmasına müsaade etmeyeceğiz. Araç gereçleri doğru kullanarak enerji ve paradan tasarruf etmeliyiz. Tasarruf edilmesi gereken aslında en önemli kaynak zamandır. Peygamberimiz de öyle buyurur. Zaman ve sağlık gittikten sonra insan onun kıymetini daha iyi anlar der. Zamanın ödünç alınamaması, üç harfli marketlerde satılamaması, geri döndürülememesi, değerini kendiliğinden ne yapıyor? Ortaya koyuyor. İşte bu her kültür, her toplum ve her din için aynıdır. Zaman etkili kullanmak kendi hayatımızın yanında etrafımızdakilerin de hayatını etkilemektedir. Görevimizi zamanında yapmak, işlerin aksamadan tamamlanmasını sağlamak çok önemlidir. Günlük yaşantımızı sürdürebilmek, devam ettirebilmek için, üretim yapabilmek için, ihtiyaçlarımızı karşılamak için suya, enerjiye, gıdaya, paraya ihtiyacımız var. İşte bunları tasarruflu kullanmalıyız. Yaşamın devamı için gerekli olan bu kaynaklar sınırsız değildir. Bu nedenle ihtiyaçlarımızı karşılarken kaynakları israf etmeden kullanmak insanlık görevimizdir. Hazreti Ömer der ki, insanın canının çektiği her şeyi satın alıp yemesi israf olarak yeter. O yüzden maaşınızı aldığınız gün, harçlığınızı aldığınız gün hepsini harcarsanız ondan sonra diğer maaşa kadar, diğer harçlığa kadar aç gezeceksiniz. Bu nedenle var olan nimetleri dikkatli bir şekilde kullanmak gerekir. KURANI KERİM insanın hizmetine sunulan kaynakları verimli kullanmayı bizlere emreder. İsraf etmenin haram olduğunu bildirir. Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurur Allah Kur'an'da. İşte bu anlamdaki olumsuz davranışların kul hakkına girmek olduğunu unutmayacağız. Peki israfı nasıl önleyeceğiz? Ellerimizi yıkarken, dişlerimizi fırçalarken suyu boş yere akıtmayacağız. Çamaşır ve bulaşıkları makinede yıkayacağız. Tasarruflu ampuller kullanacağız. Elektronik cihazları kullanmadığımızda fişlerini çekeceğiz. Konutların ısınması için biliyorsunuz kaloriferler yanıyor, doğalgazlar yanıyor. Isı yalıtımı yaptığınız zaman daha çabuk ısınıyor, daha geç soğuyor. Kullandığımız cihazların bakımlarını yaptıracağız. Gıdaları ihtiyacımız kadar alıp doğru koşullarda saklayacağız. Alışveriş önceliklerimizi belirleyeceğiz. İndirimde dahi olsa ihtiyacımızdan fazla alışveriş yapmayacağız.
Doğada var olan insan aklı ve tekniğinin ürünü olmayan, meydana gelme aşamalarında insanın herhangi bir rolü bulunmadığı bütün zenginlik kaynaklarına doğal kaynak denir. Irmaklar, denizler, göller, dağlar, piknik alanları doğal kaynaktır. Allah onları insanlığın istifadesine sunmuştur. Oraları nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakacağız. Çünkü evimizi temizliyoruz ancak piknik alanlarımıza mangaldaki kömürleri döküp geliyorsak büyük günaha giriyoruz, kul hakkına giriyoruz. Allah Kur'an'da buyurur ki nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz. O halde dünyada yaşamın devam edebilmesi için doğal kaynaklarımızı ihtiyacımız kadar kullanıp temiz bırakmalıyız. Korumalıyız onları. İşte bitki örtüleri, su kaynakları, toprak, hava, hayvanlar, madenler, bunlar doğal kaynaklarımızdır. Bir gün bunlar tükenecek. Kullanırken de bunlar bizim olmadığımızı, diğer insanların da hakkı olduğunu unutmayacağız. Doğal kaynaklarımız ne dedik? Sınırsız değildir. Bunların kötü kullanımı kaynakların tükenmesine, çevre sorunlarına neden oluyor. Ve bu nedenle doğal kaynakların bilinçli kullanılması elzemdir. Doğal çevrenin ve kaynakların daha uzun yıllar ihtiyacımızı karşılamasını istiyorsak yarının yolu bugünden geçer düşüncesi hareket edeceğiz. Mesela Türkiye'de bazı bölgelerde patates ekilemiyor. Çünkü toprak zehirlenmiş. Bazı bölgelerde buğday verimi düşmüş. Bazı bölgelerde diyelim üretilen meyveler, sebzeler işte ilaçlı olduğu için tüketilemiyor. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Doğayı koruyacağız. Doğayı korumak için kaynaklarımızı tasarruflu kullanacağız. Özellikle yeşili seveceğiz, yeşili destekleyeceğiz, yeşili dikmeye devam edeceğiz. Peygamberimiz buyurur ki, elinizde bir ağaç fidanı varsa, kıyamet kopmaya başlasa bile eğer onu dikecek kadar vaktiniz varsa mutlaka dikin. Maalesef bazı zalimler var olan ormanlarımızı yakıyor. Onlara inat, biz de ormanlarımıza bakacağız, koruyacağız. Asla sigara izmariti, şişeler atmayacağız. Onların yanmasına neden olmayacağız. Allah Kur'an'da insanların kendi elleriyle yapıp ettikleriyle yüzünden ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. Mesela günümüzde işte teknolojinin gelişmesi, hunharca kullanılması nedeniyle iklim değişiklikleri oldu. Yazlar kış, kışlar yaza dönüştü. Doğal kaynakların bilinçli kullanımı sadece bugünün değil, gelecek nesillerin de refahını sağlamak için çok önemli. Geleceğimizi korumak adına bugünden harekete geçmeliyiz. Şu anki yediğimiz ceviz ağaçlarını bize dedelerimiz dikmiştir. Dedelerimiz belki onların cevizlerini yemedi. Bizim de torunlarımızın yemesi için şimdiden onlar için ceviz ağaçları dikmeliyiz. Mesela.
Peki doğayı nasıl bilinçli kullanabiliriz? Enerji tasarrufu yaparak, yenilenebilir enerji kullanımı artırarak, su tasarrufu yaparak, su kaynaklarını koruyarak, geri dönüşüme önem vererek, plastik kullanımı azaltarak, doğal çevre ve ormanları koruyarak, bitki ve hayvan çeşitliliğini koruyarak, insanları da en önemlisi aslında bilinçli hale getirerek ne yapabiliriz? Doğal kaynakları bilinçli kullanabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, biz de zamanı sizler için israf etmemek adına konumuzu kısalttık, özetledik. Özetini size sunduk. İnşallah istifade edersiniz. Sizler de videolarımızı beğenerek, güzel yorumlar yaparak, kanalımıza abone olarak ve videolarımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederek kanalımıza abone olmalarına vesile olabilirsiniz diyor. Yeni derslerimizde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.